Beğendin mi?
Çok beğendim.
Ama ben senin için söylemedim.
Anlamadım.
Ciddi.
Kimin için söyledin?
Kalbini kırdığın biri için söyledim. Elif! Evet arkadaşlar. Bu şarkıyı Elif için söyledim. Çünkü Selin arkadaşımız birkaç gün önce herkesin içinde Elif'i rencide etti. Kalbini kırdı. Ve sonra bunu tekrar yaptı. Şimdi bu konuyu tatlıya bağlıyoruz bu doğum gününde. Selin herkesin içinde Elif'ten özür diliyor. Ve bu konu kapanıyor. Değil mi Selin?
Doğum günümde bana bunu mu yapıyorsun?
Senin Elif'e yaptığının yanında çok masum bir şey bu. Evet, özür.
Sen ne yapıyorsun gerizekalı?
Karışma sen.
O hiçbir şey yapmadı salak. Her şeyi mahvettin. Bütün linkleri o sildirmişti.
Hala utanmadan yalan söylüyorsun, farkında mısın?
Ali abi doğru. Selin abla bana geldi. Ben kaldırdım görüntüleri.
Bravo Ali Mertoğlu, bravo. Her şeyi mahvettin. Her şeyi. Sana aşık olan bir kızın kalbini kırdın. Hem de doğum gününde. Ali!